Herkese selam arkadaşlar. Bugün beraber Bilgi Sarmal yayınlarına ait onuncu sınıf Kimya Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Kaynağımızın eni A dört kağıdından bir parmak daha dar, boyu da bir parmak daha kısa. Hemen kitabımızı açalım arkadaşlar. İçindekiler kısmını görüyoruz ilk başta. Toplamda dört üniteden oluşuyor. Bölümler sıcak bölge ile başlıyor. Burada konunun uyarı niteliğindeki özellikleri vurgulanarak belirtilmiş. Sonrasında ünitenin alt başlıklarından oluşan kazanım testleri bölümü var arkadaşlar. Daha sonra bir etkinlik bölümü var. Bu şekilde doğru yanlış ya da boşluk doldurma gibi çoktan seçmeli üniteyi analiz sentez düzeyinde kavratıcı etkinlikler var. Yazılı sorularından oluşan da bir bölüm var. Burayı yazılıya prova niteliğinde düşünebilirsiniz. Her ünitenin sonunda o üniteyle alakalı soruların bulunduğu ünite testleri var arkadaşlar. Aynı zamanda sınavda çıkması muhtemel kurgulu yeni nesil soruların bulunduğu simülasyon testleri var. Ve tabii ki olmazsa olmaz unutmayı engelleyen, öğrenmeyi pekiştiren, aynı zamanda önceki üniteyi tekrar ettiren testlerin bulunduğu sarmal test bölümü de var. Arkadaşlar soruların tamamı video çözümlü. Çözümlere ulaşmak için de kitabın arka kapağında bulunan kare kodu okutarak Bilgi Sarmal video uygulamasını indirebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.